Bu ettiğin ne ola Vezir Alemşah?
Geldiğimizden beri pek çok şey ettik. Hangisini sorarsın Osman Bey?
Vezir, bu Saltuğ'un hali. Bir uç beyinin alpine el kaldırmak da ne ola?
Uç Bey'in alpi de iyi nefes alır şu an. Başkası olsa Söğüt'ün girişinde ibreti alem deyi asardı.
Alplerime vurulan sillenin hesabı sorulur.
Sorulacak hesap çok Osman. Evvel sen diyesin. Devlet adamının peşine adam koymak da nedir? Sen kim olursun da beni takip ettirirsin?
Söğüt, uçların, obanın, oturduğun minderin, hatta yattığın döşeğin dahi sahibi benim.
Kudretinin üzerinde laflar edersin Osman Bey. Burası Ali Selçuklu'nun mülküdür. Burası devletindir.
Burada bey de benim, devlet de benim, devlet de benim.
Bu asilikler, bu